Arkadaşlar merhaba. Bugün Manisa'nın Akhisar ilçesi Hasköy köyündeyiz. Geçen sene bizi Facebook grubundan Ayhan Mineis abimiz bulmuştu. Bahçesine davet etti. Geldik. Bahçenin büyük sıkıntısı arkadaşlar dal kanseri ve halkalı lekeydi. Ve meyvelerin kasaların aralarından düşmesiydi. Yani çok küçük meyveye sahip olmasıydı. Geldik arkadaşlar 350 ağacı olan bahçesine. Daha doğrusu 4 farklı bahçesi var. Burada da 20, kaç yaşında burası Ayhan?
21.
21 yaşında 350 ağacını budadık. Yaklaşık arkadaşlar 4 ton odun ve 20 romorka yakın da dal çıktı. Ne yaptık? Ağaçları, yani görünen bütün odunlu kısımlarını ve gereksiz beslediğimiz odunları kestik. Geçen sene tabii bu şekil değildi arkadaşlar. Hemen hemen sürgün yoktu. Boştu, hatta komşular aile boyu gülenler oldu. Burası meyve yapmaz dedi. Ağaçlar kuracak, bir sürü falan filan laflar arkadaşlar. Ne yaptık? Biz şimdi buraya budamaya başladık. Tarlanın diğer ucundan başladık. Bir yıl sonrasının hali arkadaşlar bu şekil. Kameraya yaklaştıralım Ayhan abi. Meyve gözlerimizi görelim. Bu yılda yaklaşık arkadaşlar ortalama 1-2 kalibre, yani bir 5 tona yakın bir mal aldı buradan abimiz. Yani dediğim gibi %80'ini kestik biz bu bahçede. Hemen hemen hiç sürgün bile kalmadı geçen yıl. Çok laf yedik. Şimdiki hali arkadaşlar. Önümüzdeki yılda 15 ila 20 ton arası iri meyve bekliyoruz arkadaşlar. Buranın da budanmış halini bir hafta sonra size göstereceğim. Şu an tarlanın diğer ucundan başladık arkadaşlar budamaya. Ya bir haftaya kadar bitiririm. Ne yapıyoruz biz bunu? Ürün budaması yapıyoruz arkadaşlar. Geçen sene sert budama yaptık. Yoğunluk odun çıkardık. Ağaçları uyandırdık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yemyeşil aksam. Halkalıdan tamamen kurtardık. Dal kanseri de %60-%70 oranında azaldı.
Şekil budaması yaptık hocam.
Geçen sene gençleştirme budaması verdik. Ya bir nevi 3 yaşında bir fidan gibi bir şekil verdik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, tabii buranın ilacı, gübresi, budaması, bütün bakımı bize ait arkadaşlar. Ne oldu? Bu bahçenin sayesinde bir 5-6 bahçe daha aldık Akhisar'da. Bazı arkadaşlarımız video çekmemizi istiyor. Tarlada yalnız olduğum için arkadaşlar maalesef çekemiyorum. Yani buranın şu an eski halini, yani budanmadan önceki halini göstereceğim. Ondan biraz yürüyelim Ayhan abi.
Ondan sonra haftaya da ürün budaması bitmiş halini göstereceğim. Böyle bir ağaçların özelliği var arkadaşlar. 350 ağacımız da aynı seviyede, aynı oranda. İçini bir gösterelim Ayhan abi. Hep böyle kütler çıkarmıştık ağaçlarımızda. Böyle boşluk. Buralar hep alınacak arkadaşlar. <clears throat> Dıştan baktığımız zaman odundan başka bir şey görünmüyordu. Şu an baktığımız zaman yapraktan, sürgünden göremiyoruz. Şöyle açı yaptığımız ağaç.